Herkese selamlar, hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bugün size bu videomda İstanbul'a yakın lokasyonda gelebileceğiniz günübirlik bir kamp alanından bahsetmek istiyorum. Özellikle bir gün ya da iki gününüz varsa bu kamp alanı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Nereden başlayalım? Öncelikle İstanbul'a olan uzaklığından başlayalım. İstanbul'a ben Anadolu yakasında oturduğum için yaklaşık bir saatte kamp alanına ulaşabiliyorum. Kamp alanı nerede olacak diye soracak olursanız Sahilköy'de. Sahilköy, Şile'ye yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta kalan bir noktada. Sahilköy'ün içerisinde de Sahil Kamp diye bir yer var. Bu kamp alanı özellikle kamp hayatına yeni başlayan, duş, tuvalet, buzdolabı ve benzeri ihtiyaçların olduğunu düşünen ya da onlar yapamayacağını düşünen, çok fazla da ekipmanı olmayan, teknik ekipmanı olmayan kişiler için bence değerlendirilebilir. Bunun yanında da İstanbul'a yakın hemen bir kaçamak yapayım, bu kadar acemi kampçı değilim de diyorsanız yine siz de değerlendirebilirsiniz. Çünkü çok güzel denize kıyı, yani denize paralel bir noktada durabiliyorsunuz. Ormanın içerisinde durabiliyorsunuz. Kendinize göre mutlaka bir yer bulabilirsiniz. İlk söyleyeceğim o zaman, daha doğrusu ikinci söyleyeceğim ücretler konusunda olsun. Bu video çekildiği tarih itibariyle kamp alanı çadır konaklaması 40, karavan konaklaması 50 TL. Diğer koza dedikleri bir evler var. Bunlar ahşap çadırlar gibi düşünebilirsiniz. Bir ısıtıcı ve bir elektrik tesisatından oluşuyor. Bunlar da 170 ila 200 TL arasında değişiyor. Bunların yanı sıra evler de var. Odalı evler. Bunları tercih edebilirsiniz ama fiyatlarına çok hakim değilim. Kampın detaylarına gelelim. Az önce de söylediğim gibi kamp alanı hem denize kıyı hem de ormana kıyı diyeyim. İsterseniz biraz daha ormanın içerisinde gölgelikte kalabilirsiniz. İsterseniz deniz kenarına gelebilirsiniz. Yasakların olmadığı dönemde denize girme şansınız var. Deniz birazcık dalgalı ve derin, kayalıklı. Riskli olduğunu söyleyebilirim. Ama biraz serinleyip güneşleyeyim derseniz harika olur. Denize yakın noktadaki kamp alanlarını düşünecek olursak koca koca iskeleler var ve iskelelerin üstüne çadırlarınızı kurabiliyorsunuz. Ya da orada gördüğünüz toprak zeminlerde çadırınızı kurup konaklayabiliyorsunuz. Ayrıca denize sıfır yine koza evleri var. Bir de hobbit evleri var. Hobbit değil mi? Evet, hobbit evler, yani mağara evler var. Onlarda da konaklayabilirsiniz denize yakın. Arzu ederseniz de çam ağaçlarının altında çadır kampı olarak da konaklama yapabilirsiniz. İki alternatifiniz de mümkün. Ağaçların altında, yani denize uzak mesafeden konaklama yapabilirsiniz. Denize gelebilirsiniz bu arada. Arada bir 5 dakikalık bir şeyiniz var, mesafeniz var.
Bunun dışında kampta genel olarak ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir market var. Duş var, tuvaletler var, ortak kullanım buzdolabı ve ortak kullanım için bir mutfak lavabo var. Lavaboda tabii ki gaz yok bu arada. Bulaşıklarınızı yıkamanız için bir şey var. Bu ihtiyaçlarınıza da genel olarak cevap veriyor. Birçok kamp alanını geziyorum, görüyorum. Bana göre ortalamanın üstünde diyebilirim oradaki hijyen temizlik açısından. Tabii o günün şartları, kalabalıklığı da bu konuda önemli. Bu kamp özelinde vereceğim küçük ipuçları ise şunlar. Bu kampa ben ne zaman gelsem bir şekilde elektrikler kesiliyor. Buna bence hazırlıklı olmalısınız. Yine bu kamp özelinde vereceğim diğer ipucu, özellikle deniz tarafı çok fazla rüzgarlı oluyor. Yazda gelseniz, kışta gelseniz kesinlikle bir rüzgarlık ya da üstünüze kalın bir şey alın. Yine bir tane yağmurluk öneririm. Yağmurlu önermemin sebebi şu: akşam oturmak, çay kahve içmek isterseniz yoğun rüzgardan, denizden çıkan o buharlaşan su üstünüze gelebilir. O da sizi rahatsız edebilir. Kamp alanıyla ilgili başka ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Gayet güvenlikli. Güvenlik açısından hiçbir sorunuz olmaz. Söylediğim gibi kamp hayatına yeni başladıysanız tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak her şeyinizi bu kampta neredeyse bulabilirsiniz. Diğer taraftan usta kampçılar ya da hafta sonu kaçamak yapayım, biraz kafamı dinleyeyim diyenler de varsa onlar da gelebilir. Bunun dışında biliyorsunuz ben egzersiz yapmayı da çok seviyorum. Sabahları özellikle yüzme yapabilirsiniz. Yüzmeden çıktıktan sonra koşabilirsiniz. Koşu için bazı patikalar var. Benim keşiflerime göre 7.5K'ya kadar güzel inişli çıkışlı, orman içerisinde denize çıkan yollar var. Ben biraz daha uzatayım derseniz eğer ki bu patikalardan çıkıp asfalt yol, yani ağaçlara paralel asfalt yolunda bayağı bir mesafe gidebilirsiniz. Yani egzersiz yapmanız için de gayet mümkün. Onun dışında da gelip burada iskelelerde kuvvet antrenmanı, pilates, yoga vesaire de yapabilirsiniz. Aklıma gelenler bunlar. Unuttuğum bir şey var mı diye hemen bir check ediyorum. Tık tık tık. Evet, elektrik konusu. Direklerde elektrikler var. Bir üçlü priz almanıza fayda var yanınıza. Özellikle çadırda kalacaksınız. Çünkü direklerin dibi dolduysa sizin de direkten çekeceğiniz bir elektriğe ihtiyacınız olacaktır çadırınıza. O yüzden bir üçlü prizle direklerdeki elektriği kullanıp kendinize elektriği sağlayabilirsiniz. Geceleri havalar sıcak da olsa, yaz mevsiminde de olsa serin olabilir. Bu anlamda yazlık uyku tulumu yerine kışlık uyku tulumu getirip üstünüze çekebilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Özellikle deniz tarafı için söylüyorum bunu. Bayağı bir serin oluyor. Peki şimdi videonun sonuna geldim. Aklıma gelenler bunlar. Sizin de sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorum kısmına bırakın. Oradan bakayım, ben de cevaplayayım. Ya nasıl bir yer? Ufacık da bir gösterebilir misin diye soracak olursanız, söyleyecek olursanız daha doğrusu, size ufak bir kendi konakladığım noktayı şimdi göstereceğim.
Bakalım beğenecek misiniz? Haydi. Ben karavanda kalıyorum bu arada burada. Evet. Ve çıktık dışarı. Benim konakladığım nokta burası arkadaşlar. Denizi sevdiğim için denize yakın bir noktada konaklıyorum. Rüzgar sesi belki size de geliyordur. Denizin dalgasını da zaten görüyorsunuz. Şu hemen sağda bakın koza evlerini göreceksiniz. Bunlar ahşaplardan çadırlar. Bunlarda da kalabiliyorsunuz demiştim. İçerisinde yastık, yorgan, ısıtıcı ve elektrik var. Hemen aşağıda bakın şurada sağda ve çevirdiğim zaman burada solda iki tane hobbit ev var. Bunlar da taşlardan evler. Bunların içerisinde de konaklama yapabilirsiniz. Şöyle de hemen arka tarafı göstereyim. Yukarıda çalışmalar var bu arada karavanlar için. Bu da arka tarafı. Yani tabii daha da gidiyor. Ama göstermek istediğim açıkçası, daha doğrusu söylemek istediğim açıkçası bu tarafta denizi görürken hemen arka tarafınızda da patikalardan yukarı doğru çıkıp çok güzel ormana da erişebiliyorsunuz. Peki Kemal tavsiye eder misin burayı dediğinizde evet tavsiye ederim. Özellikle İstanbul'da, özellikle İstanbul Anadolu yakasında oturuyorsanız şöyle bir şey düşünün. Cuma günü İstanbul Anadolu yakasından akşam çıksanız yaklaşık bir saat içerisinde trafik yoksa çok daha erken bir sürede gelirsiniz. Avrupa yakasından ise bir saat gibi bir sürede gelirsiniz ve cumartesi pazarınız size kalır. Pazarda aynı şekilde akşamüstü çıksanız yine akşamüstü evinizde olursunuz. Genel toparlayacak olursam sahil kamp, fiyat, temizlik, manzarası, sağladığı şartlar, bulunduğu mevki, ortam ve benzeri niteliklerden dolayı bence gelinebilir, güzel vakitler geçirebilirsiniz. Umarım videoyu beğendiyseniz bana destek olmak adına videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açarsanız ilk videolardan sizin bilginiz olur. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.